Karaçay'dan bütün babaların babalar gününü kutluyoruz. Kısıtlama bitti. Kızaktaki bisikletçiler havanın güzelliğinden de faydalanmak için hemen bisiklet turuna başladı. Karaçay Rekreasyon alanındayız. Buradaki bisiklet turunu köprünün orada bitireceğiz. Oradan üniversiteye doğru, üniversiteden Karacalar, oradan da Karaçay'ın merkezine doğru, elektrik santraline doğru devam edeceğiz. Doğanın tadını çıkartmaya devam ediyoruz. Kızaktaki bisikletçiler O K Ü kampüsünü gezdi, dolaştı, fotoğraflarını çektirdi. Şimdi Karaçay'a doğru devam ediyoruz. Oradan da Karaçay mesire alanına gideceğiz. Doğanın keyfini çıkartmaya devam ediyoruz. Lan üstüme atma. <laughs> Lan üstüme atma.
Bak bak atlara bak. Süvariler gitti. Karaçay mesire alanına çok yaklaştık. Doğayla iç içeyiz. Biraz yokuş çıktık. Güzel. Burası Osmaniye'nin bütün havasının Keldaz'a doğru gittiği termal klimanın olduğu güzel bir boğaz. Doğa harikası. Endemik birçok bitki türünü burada görebilirsiniz. Herkesi buraya bekliyoruz.
Ya Ali Baba gözüme
Kızaktaki bisikletçiler Karaçay'a geldi. Burada doğanın muhteşem manzarasıyla birlikte biraz dinleneceğiz, biraz vakit geçireceğiz. Ondan sonra biraz da ayağımızı suya sokarız. Su da güzel akıyor. Herkesi bekliyoruz. Güzel yerler. Osmaniye'nin keşfedilmemiş güzel toprakları. Herkesi buraya bekliyoruz.
Göktuğ buraya bak.
Oh, mis gibi gelen koktu.
Aynen var ya. <laughs>
Ne oldu lan böyle? Ben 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 anlamadım. Ananı sikeyim, tepesi çıktı lan.
Ay.
Oha.
Lan.
Yarrağı yemiş.
Lan.
Sana mı gördün o olmaz. Ağzını nasıl?
Suda düştüm, ıslandım.
Lan sen bu suyun içine düşmeden git, sana helal olsun.
İyi.
Daha doğrusu götünü ıslatma.
Ali baba.
Ali baba.
Ali baba. Suda.